Size zahmet. Bir sırada kaç var?
Evet, هذا
Müslümanlar kardeştir şiarı çerçevesinde Türkiye Diyanet Vakfı'nın 2022 yılı Ramazan ayı gıda dağıtımı kampanyası kapsamında Türkiye'deki vatandaşlarımızın yardımlarını burada ihtiyaç sahibi Sudanlı kardeşlerimize ulaştırmak, bir nevi Türk halkının buradaki rahmet eli olmak amacıyla Türkiye Diyanet Vakfı olarak buradayız. Bugüne kadar birçok içerisinde temel gıda maddeleri olan gıda yardımlarımızı dağıttık. Tek amacımız ve tek gayemiz burada ihtiyaç sahibi olan Sudanlı Müslüman kardeşlerimizin rahat, huzurlu bir Ramazan geçirmelerini temin etmek. Biz bir nevi Türk halkının buradaki rahmet eliyiz.
قدر ما أقول فيكم ما بقدر أكمل رب العزة والجلالة هو اللي بيجيكم وقوة في رزقكم.
Buradan Türk halkına son derece saygılarımı, selamlarımı ve hürmetlerimi iletiyorum. Yardımlarının emin ellerde, Türkiye Diyanet Vakfı'nın emin elleriyle ihtiyaç sahiplerine ulaştığından emin olmalarını diliyorum.